Atatürk'ün devrimlerini hayata geçirirken karşılaştığı dirençler ve bu dirençlerle başa çıkma yöntemlerinin, onun felsefi duruşu ve ahlaki kararlılığı hakkında neler söylediğini, herkesin anlayabileceği bir dille ve kapsamlı bir şekilde ele alalım. Giriş, büyük dönüşümlerin kaçınılmaz sancısı direnç ve liderin kararlılığı. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde gerçekleştirilen Türk devrimleri, sadece bir rejim değişikliği değil, aynı zamanda bir toplumun kültürel, sosyal, hukuki ve zihinsel yapısını kökünden değiştirmeyi amaçlayan, tarihin en kapsamlı ve radikal dönüşüm hareketlerinden biridir. Böylesine büyük ve hızlı bir değişim sürecinin, yerleşik alışkanlıklara, geleneksel kurumlara ve eski düzenin çıkarlarına bağlı kesimlerden direnç görmesi kaçınılmazdı. Atatürk'ün bu dirençler karşısında sergilediği tutum, kullandığı yöntemler ve gösterdiği sarsılmaz kararlılık, onun felsefi duruşu, ahlaki değerleri ve liderlik karakteri hakkında bize önemli ipuçları sunar. Bölüm 1, Devrimlere karşı dirençlerin kaynakları ve niteliği. Atatürk devrimlerine karşı ortaya çıkan dirençler, çeşitli kaynaklardan besleniyor ve farklı biçimlerde kendini gösteriyordu. Geleneksel ve muhafazakar kesimlerin direnci. Osmanlı saltanat ve hilafet sistemine bağlılık, yüzyıllardır süren saltanat ve hilafet düzenine duygusal veya çıkarsal bağlarla bağlı olan kesimler, bu kurumların kaldırılmasına ve Cumhuriyet'in ilanına karşı çıktılar. Onlar için bu, sadece siyasi bir değişiklik değil, aynı zamanda köklü bir geleneğin ve dini bir otoritenin yıkılması anlamına geliyordu. Dini kurumların ve bazı ulema çevrelerinin muhalefeti, laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan devrimler, şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılması, medreselerin kapatılması, tekke ve zaviyelerin lağvedilmesi, medeni kanunun kabulü ve benzeri, geleneksel dini anlayışa ve bu anlayışın toplum üzerindeki etkisine bağlı bazı ulema ve tarikat çevrelerinin tepkisini çekti. Bu kesimler, devrimleri dine karşı bir hareket olarak algılayıp direniş gösterdiler. Toplumsal alışkanlıkların ve geleneklerin gücü, şapka ve kılık kıyafet devrimi, harf devrimi, takvim ve ölçü değişiklikleri gibi toplumsal yaşamı doğrudan etkileyen yenilikler, halkın bir kesiminde alışkanlıklarından ve geleneklerinden vazgeçme konusunda bir dirençle karşılaştı. Bu direnç, bazen cehaletten ve yanlış anlamalardan da kaynaklanıyordu. Siyasi muhalefet ve farklı görüşler. Eski İttihatçılar ve bazı milli mücadele kadroları, milli mücadelede Atatürk'le birlikte hareket etmiş bazı isimler, Cumhuriyet'in ilanından ve özellikle devrimlerin hızı ve kapsamı konusunda farklı görüşlere sahipti. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası gibi siyasi oluşumlar, bu farklı görüşlerin bir platformu oldu ve zaman zaman devrimlere karşı eleştirel veya muhalif bir tutum sergiledi. Otoriterleşme endişeleri, devrimlerin hayata geçirilmesinde izlenen bazı yöntemler ve muhalefete karşı takınılan sert tutum, bazı çevrelerde otoriterleşme endişelerine yol açtı.
Çıkar gruplarının direnci. Eski düzenden nemalanan, ayrıcalıklarını kaybetmekten korkan bazı çıkar grupları da devrimlere karşı gizli veya açık bir direniş gösterdi. Örneğin, vakıfların yeniden düzenlenmesi veya bazı ekonomik reformlar, belirli kesimlerin çıkarlarını zedeleyebiliyordu. Bölgesel ve etnik temelli direnişler, dini söylemlerle desteklenen Şeyh Said İsyanı, 1925 gibi bazı bölgesel isyanlar, etnik ve sosyo-ekonomik sorunların yanı sıra, dini sloganlar ve hilafetin geri getirilmesi gibi taleplerle de motive ediliyordu. Bu tür isyanlar, Cumhuriyet'in otoritesine ve devrimlerin yerleşmesine karşı ciddi bir tehdit oluşturuyordu. Bölüm 2, Atatürk'ün dirençlerle başa çıkma yöntemleri. Atatürk, karşılaştığı bu çok çeşitli dirençlerle başa çıkmak için duruma ve koşullara göre farklılaşan, ancak temel bir kararlılıkla uygulanan yöntemler izlemiştir. İkna, aydınlatma ve kamuoyu oluşturma. Nutuk, Atatürk'ün en önemli eserlerinden biri olan Nutuk, milli mücadelenin ve Cumhuriyet'in ilk yıllarının bir anlatısı olmasının yanı sıra, yapılan devrimlerin gerekliliğini, amaçlarını ve dayandığı mantığı millete açıklayan dev bir ikna ve aydınlatma çabasıdır. Halka seslenişler ve basın, sık sık yurt gezilerine çıkarak halkla doğrudan iletişim kurmuş, devrimleri anlatmış, onların endişelerini gidermeye çalışmıştır. Basını da bir kamuoyu oluşturma ve aydınlatma aracı olarak kullanmıştır. Eğitim ve kültür kurumları, tevhid-i tedrisat ile eğitimin birleştirilmesi ve laikleştirilmesi, yeni nesillerin Cumhuriyet'in ve devrimlerin idealleriyle yetişmesini amaçlıyordu. Halk evleri gibi kurumlar da yeni kültürün ve düşüncenin yayılmasında önemli rol oynamıştır. Yasal ve siyasi tedbirler. Devrim kanunları, her bir devrim, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarılan kanunlarla yasal bir zemine oturtulmuştur. Bu, devrimlerin keyfi değil, hukuki bir temele dayandığını gösterme amacı taşıyordu. 1924 Anayasası, Cumhuriyet'in temel ilkelerini, laiklik, milliyetçilik, halkçılık, anayasal güvence altına almıştır. Takriri Sükun Kanunu, Huzurun Sağlanması Yasası, 1925, özellikle Şeyh Said İsyanı sonrası çıkarılan bu kanun, hükümete devrimlere ve rejime karşı yıkıcı faaliyetlerde bulunanlara karşı olağanüstü yetkiler vermiştir. Bu, direncin şiddetlendiği durumlarda devlet otoritesinin kullanılacağının bir göstergesiydi. İstiklal Mahkemeleri, milli mücadele döneminde ve sonrasında, vatana ihanet, casusluk, isyan ve devrimlere karşı direniş gibi suçları yargılamak üzere kurulan bu özel mahkemeler, caydırıcı bir rol oynamıştır. Kararlılık, liderlik ve tavizsiz duruş. Atatürk, devrimlerin gerekliliğine ve doğruluğuna olan sarsılmaz inancıyla, karşılaştığı dirençler karşısında asla geri adım atmamış, tereddüt göstermemiştir. Onun bu kararlı ve tavizsiz duruşu, hem yandaşlarına güven vermiş hem de muhalifleri üzerinde caydırıcı bir etki yaratmıştır.
Uzlaşma ve kademeli uygulama, yerine göre. Her ne kadar temel ilkelerden taviz vermese de, Atatürk bazı reformların uygulanmasında zaman zaman pragmatik bir yaklaşım sergilemiş, toplumsal tepkileri dikkate alarak kademeli bir geçişi tercih edebilmiştir. Ancak bu, ana hedeften sapma anlamına gelmemiştir. Devlet otoritesinin kullanılması. İkna ve yasal düzenlemelerin yetersiz kaldığı, Cumhuriyetin varlığının ve devrimlerin geleceğinin tehdit altında olduğu durumlarda, Atatürk devletin meşru gücünü kullanmaktan çekinmemiştir. İsyanların bastırılması, yıkıcı faaliyetlerin engellenmesi bu kapsamdadır. Sembolik eylemler ve kişisel örnek olma. Şapka devriminde bizzat şapka giyerek Kastamonu gezisine çıkması, harf devrimi sonrası yeni harflerle yazı yazarak örnek olması gibi eylemler, devrimlerin halk tarafından benimsenmesini kolaylaştırmaya yönelik sembolik adımlardır. Bölüm 3, bu yöntemlerin Atatürk'ün felsefi duruşu hakkında söyledikleri. Atatürk'ün dirençlerle başa çıkma yöntemleri, onun temel felsefi duruşunu yansıtır. Akılcılık, rasyonalizm ve pozitivizm. Atatürk, devrimlerin akla, bilime ve çağın gereklerine dayandığına inanıyordu. Direncin temelinde ise genellikle cehalet, bağnazlık, hurafe veya akıl dışı geleneklere körü körüne bağlılık yattığını düşünüyordu. Bu nedenle, aydınlatma ve ikna çabaları, akılcı bir liderin öncelikli yöntemiydi. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir, ilkesi, bu felsefi duruşun temelidir. Direnç karşısında devlet otoritesinin kullanılması bile, nihayetinde akılcı bir düzeni ve ilerlemeyi tesis etme amacına yönelikti. Modernizm ve ilerlemecilik. Atatürk, Türkiye'yi çağdaş medeniyetler seviyesine ulaştırmayı hedefleyen köklü bir modernistti. Geleneksel ve geri kalmış olarak gördüğü yapıların ve zihniyetlerin bu ilerlemenin önünde bir engel oluşturduğunu düşünüyordu. Dirençlere karşı mücadelesi, bu modernist ve ilerlemeci vizyonu hayata geçirme kararlılığının bir ifadesiydi. Onun için ilerleme, kaçınılmaz ve arzu edilir bir süreçti. Pragmatizm. Her ne kadar güçlü ideallere sahip olsa da, Atatürk son derece pragmatik bir liderdi. Dirençlerle başa çıkarken, soyut teorilere saplanıp kalmak yerine, duruma ve koşullara en uygun, en etkili ve işe yarayacak yöntemleri seçmeye çalışmıştır. İkna çabası, yasal düzenlemeler ve devlet otoritesinin kullanılması arasında duruma göre bir denge kurmuştur. Aydınlanmış liderlik anlayışı, bazı eleştirmenlerce, aydın despotizmi olarak da yorumlanır. Atatürk, halkın uzun vadeli çıkarlarını ve milletin geleceğini, bazen halkın kendisinden bile daha iyi görebileceğine inanan, aydınlanmış bir lider profili çizmiştir. Devrimlerin gerekliliğini ve faydasını halkın bir kısmı hemen anlamasa bile, liderin bu dönüşümü gerçekleştirme sorumluluğu olduğuna inanıyordu. Bu, halka rağmen halk için, şeklinde de yorumlanabilen, ancak temelinde milletin iyiliğini amaçlayan bir felsefi duruştur.
Milli egemenlik ve ulusal birliğin önceliği. Atatürk için en temel felsefi dayanaklardan biri, milli egemenlik ve ulusal birlikti. Devrimlere karşı çıkan ve özellikle Cumhuriyet'in varlığını tehdit eden dirençler, bu temel değerlere bir saldırı olarak görülmüş ve buna göre karşılık verilmiştir. Her türlü eylem, nihayetinde milli egemenliği pekiştirmek ve ulusal birliği korumak amacına yönelikti. Bölüm 4, bu yöntemlerin Atatürk'ün ahlaki kararlılığı hakkında söyledikleri. Atatürk'ün dirençler karşısındaki tutumu, onun güçlü ahlaki kararlılığını da ortaya koyar. Sarsılmaz inanç ve vizyonerlik. Atatürk, başlattığı devrimlerin doğruluğuna ve Türk milleti için hayati önem taşıdığına dair sarsılmaz bir inanca sahipti. Bu derin inanç, karşılaştığı her türlü zorluk ve dirence rağmen onu yolundan döndürmemiş, ahlaki bir güç kaynağı olmuştur. Yüksek görev ve sorumluluk bilinci, vazife ahlakı. Kendisini, milletini geri kalmışlıktan kurtarma, bağımsızlığını ve onurunu koruma ve çağdaş bir geleceğe taşıma gibi yüce bir vazife ile görevli hissetmiştir. Bu derin görev bilinci, ona dirençler karşısında yılmama ve mücadeleye devam etme yönünde ahlaki bir kararlılık vermiştir. Ahlaki cesaret. Köklü geleneklere, güçlü çıkar gruplarına ve yaygın önyargılara karşı devrimleri hayata geçirmek, büyük bir ahlaki cesaret gerektirir. Atatürk, popüler olmayan kararlar almaktan veya tepki çekmekten korkmamış, doğru bildiği yolda ilerleme cesaretini göstermiştir. Azim, sebat ve sabır. Devrimler bir günde gerçekleşmemiştir. Uzun ve meşakkatli bir süreçte, sayısız engelle ve direnişle karşılaşılmıştır. Atatürk'ün bu süreçteki azmi, sebatı ve sabrı, onun ahlaki kararlılığının önemli göstergeleridir. Pes etmemiş, hedefine ulaşmak için mücadeleyi sürdürmüştür. Milletin genel iyiliğini, kamu yararını önceliklendirme ahlakı. Atatürk için temel ahlaki ölçüt, yapılan işin milletin geneline fayda sağlayıp sağlamadığıydı. Devrimlere karşı çıkanların dar kişisel veya grup çıkarlarını savunduğunu, kendisinin ise tüm milletin uzun vadeli refahını ve mutluluğunu hedeflediğini düşünüyordu. Bu, eylemlerini ahlaki olarak meşrulaştıran bir temeldi. Benim bütün gayem, Türkiye'yi muasır bir memleket haline getirmektir. Bütün arzum budur. Sözü bu ahlaki adanmışlığı yansıtır. Adalet anlayışı, dönüştürücü adalet. Her ne kadar dirençlere karşı sert tedbirler alınmış olsa da, Atatürk'ün nihai hedefi, daha adil, daha eşitlikçi ve daha insancıl bir toplum düzeni kurmaktı. Eski düzenin adaletsizliklerini ortadan kaldırmak ve gelecekteki nesiller için daha iyi bir yaşam sağlamak, onun için ahlaki bir zorunluluktu. Bu, bir tür dönüştürücü adalet anlayışıdır, yani mevcut adaletsizlikleri kökten değiştirerek yeni bir adalet sistemi kurma çabası.
Sonuç, devrimci bir liderin felsefi duruşu ve ahlaki omurgası. Atatürk'ün devrimlerini hayata geçirirken karşılaştığı dirençler ve bu dirençlerle başa çıkma yöntemleri, onun sadece bir askeri ve siyasi lider değil, aynı zamanda sağlam bir felsefi duruşa ve güçlü bir ahlaki kararlılığa sahip bir devrimci olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Felsefi olarak, akılcılığa, pozitivizme, modernizme ve pragmatizme dayanan bir dünya görüşüne sahipti. Bu görüş, onu çağın gereklerine uymayan, akla ve bilime aykırı geleneksel yapıları ve zihniyetleri değiştirmeye itmiştir. Dirençleri, genellikle cehaletin, bağnazlığın veya eski düzenin çıkarlarını koruma çabasının bir ürünü olarak görmüş ve bunlarla mücadeleyi aydınlanmanın bir gereği olarak kabul etmiştir. Ahlaki olarak ise, sarsılmaz bir vatan ve millet sevgisi, derin bir görev ve sorumluluk bilinci, adalet ve eşitlik ideali, milletin genel iyiliğini her şeyin üzerinde tutma anlayışı ve büyük bir cesaret ve kararlılıkla hareket etmiştir. Karşılaştığı dirençler ne kadar büyük olursa olsun, inandığı yoldan dönmemiş, Türk milletini çağdaş medeniyet seviyesine ulaştırma hedefine olan bağlılığını asla yitirmemiştir. Atatürk'ün dirençlerle başa çıkma yöntemleri, ikna, yasal düzenlemeler, devlet otoritesi, onun hem idealist hem de pragmatist bir lider olduğunu gösterir. Amacı, mümkün olan en az toplumsal sarsıntıyla, ancak hedeflerinden taviz vermeden, Türkiye'yi modern bir geleceğe taşımaktı. Bu süreçte sergilediği felsefi tutarlılık ve ahlaki kararlılık, onun neden tarihin en büyük dönüştürücü liderlerinden biri olarak kabul edildiğinin de kanıtıdır.